Efendim?
Lokman Bey. Sunay'ı kaçırdılar Lokman Bey.
Reşit? Koçum ne oldu?
Koruyamadık Lokman Bey. Sunay'ı kaçırdılar. Cihan öldü.
Sen neredesin? Ya dayan aslanım.
Koruyamadım.
Dayan ben. Ben bana bir yerini söyle bak. Ben biraz sonra oradayım. Sen sen neredesin onu söyle. Reşit. Reşit.
Tamam. Ver buraya. Ver abi. Ver. Eyvallah. Herkes aldı mı? Aldık.
Temur!
Gelen kim olursa olsun, sormadan, düşünmeden direkt vuracaksınız. Herkes ne yapacağını biliyor değil mi?
Biliyor reis. Biliyor reis.
Anlaşıldı reis. Anlaşıldı reis.
Başımız çok mu büyük belada Temur?
Sakin ol.
Neler olup bittiğini öğrenmek istiyorum.
Sakin ol Firuze. Önce sakin ol.
Bu şekilde hiçbir şey bilmeden, anlamadan sen ne diyorsan onu yapmak çok daha zor. Durum ne kadar kötü olursa olsun, neler olup bittiğini eğer bilirsem çok daha yardımım dokunacak sana.
Firuze, neler olup bittiğini anlatmak benim için gerçekten çok zor.
Ne olursa olsun benimle konuşabilirsin Temur her şeyi. Bunu biliyorsun değil mi? Her ne olursa olsun.
Biliyorum. Bak. Şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar sesini çıkarmadan dinleyeceksin. Hiçbir tepki vermeden söylediklerimi sonuna kadar dinleyeceksin. Bana söz vermeni istiyorum.
Seni sonuna kadar dinleyeceğim Temur.
Buna bakmam lazım. Efendim Lokman Bey.
Sunay'ı kaçırdılar Cezayir.
Ne?
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Neler oluyor Temur?
Dumrul!
Temur!
Dumrul! Uçağı hazırla. Gidiyoruz.
Nereye?
İstanbul.
İstanbul'da nereden çıktı? Bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmiyorsun.
Firuze gitmem lazım. Lütfen çekil.
Artık bilmek istiyorum Temur. Ne oluyor? Ya bir cevap istiyorum. Bu evden çıkamazsın. Bana bir şey anlatmadan bu evden çıkmana izin vermeyeceğim Temur.
Kızım.
Kızın mı?
Ne yapıyorsun Zühre?
Ne yapıyorum ben?
Suna gecikti. Benim bilmediğim bir şey mi var antrenmanı falan?
Yok Leyla abla, yarın mı bugün bir şey yoktu. Geç kaldılar sahi.
Tamam. Ee, Kerim'e söyle İsmail'i arasın. Ben şimdi aramayayım biliyorsun. Suna sinirleniyor ben bebek miyim falan diyor.
Tabii tabii. Sen bize şunları hallet. Bana da bak.
Gel kızım gel. Koy şuraya.
Yenge, senin yüzün düşmüş. Hayırdır? Suna'ya ulaşamıyorum Canancığım. Yarım saattir onun takibindeyim. Yani şimdi çocuk gibi de şoförü aramak istemiyorum anne. Yani Kerim'e söyledim, İsmail'i arayacak bakalım. Anlarız şimdi.
Yavrum, okul çıkışı bir yere uğramışlardır. Bir defter, kitap falan bir şeyler alacaklardır. Vitrinlere dalmıştır. Ha? Merak etme.
Yok yok anne, öyle olsa haber verirdi bana.
Bugün trafik çok fena. Gelirler şimdi. Çayını iç sen.
Leyla abla, İsmail aradım. Telefonu çalıyor, cevap vermiyor.
Nasıl cevap vermiyor?
O İsmail'e iki elin kanda olsa o telefon açılacak denmedi mi? Neden açılmıyor?
Vallahi ana ben de bin kere dedim. Açmadı.
Kerim, ara bir daha. Açarlar. Benzin alıyordur, bir şeydir.
Tamam yenge.
Siz de telaş yapmayın hemen ya.